Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 4 Ağustos 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dış görüntünüze fazlasıyla önem vereceksiniz. Genel olarak etkileyici yaklaşımlar ortaya koyma ihtimaliniz var. Tavırlarınız sayesinde etrafınızdaki insanların da sizi fark etmesini sağlayabilirsiniz. Keşif arzunuzun üst seviyelere ulaşabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinize olan inancınızın üst seviyelerde olacak olması, memnuniyet verici gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bugün kişisel gelişimin ile ilgilendiğin bir gün olabilir. Hayatında yeni alanlara yer açmak ve eğitim hayatını ön plana almak isteyebilirsin. Bu durum karşına birçok yeni fırsat çıkarırken, hedeflerin adına yoluna daha güçlü devam etmeni sağlayacaktır. Ayrıca seyahat konuları gündemine gelebilir. Kendini yeni maceralara atmak konusunda çekimser davranmamanı tavsiye ederim. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz ancak bunun uzun süreli olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Enerjiniz yüksek ve bunu ilişkinize yönlendirmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, normalden daha farklı hissetmeye başlıyorsunuz. Adım adım ilerlemek sizin açınızdan çok daha önemli olmaya başlayacak. Koşullara uygun yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz takdirde istediklerinize ulaşabilirsiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyebilirsiniz. Farkında olmadan çok fazla para harcıyorsunuz ve bu da her şeyin karmaşıklık içerisinde olmasına neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili konularda kendinizi daha rahat ve güvende hissetmeye başlayacaksınız. Düşünceleriniz değişiklik gösterecek olsa da ayak uydurmanın yollarını aramalısınız. Genel olarak olumlu sayılabilecek etkiler söz konusu. Ayrıca, etrafınızdaki insanların da onayını almadan harekete geçmek istemiyorsunuz. Faydalı ilerlemeler gündeme gelebilir. Bugün finansal konular gündemini oldukça meşgul edebilir. Gelirlerini arttırmak adına yeni yollar keşfedebilir ve sonucunda oldukça rahatlayabilirsin. Ayrıca beklenmedik ödemeler ile karşılaşman mümkün olacaktır. Bu durum karşısında panik yapmamalı ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergilemeye özen göstermelisin. Bu sayede çeşitli çözüm yolları bulmak senin için çok da zor olmayacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece huzura ve mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dikkat etmeniz gereken bazı sorunlar gündeme gelebilir. Kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Çabaladığınız sürece başarıya adım adım yaklaşabileceksiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Elinize geçen maddi fırsatları net olarak değerlendirmeye almalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün coşkun enerjiler altında hareket edeceksiniz. Güzellikleri keşfetme arzunuz çok fazla. Sürekli olarak hareket halinde olacaksınız. Pozitif düşüncelerle ön planda olabileceğiniz bu dönemden en doğru şekilde yararlanma şansınız da var. Normalden daha rahat hareket etmeye başlayacak ve her şeyin iyiye gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Bugün girdiğin ortamlarda ilgiyi üzerinde topladığını fark edebilirsin. Seninle ilgilenilmesini ve odak noktası olmayı seven bir yapın var. Bu sebeple bu durum karşısında enerjin ve özgüvenin fazlasıyla yükselebilir. Ayrıca iletişim yeteneğinden faydalanarak yeni insanlar ile tanışman mümkün. Eğer bir ilişkin yoksa bu sayede aşk hayatında yeni gelişmeler yaşayabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmayı başarabilecek olmanız da önemli. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunların ve sıkıntıların önüne geçmeyi başarabileceksiniz. Normalden daha dengeli adımlar atma şansınız var ki bu da başarıya odaklanma açısından yeni gelişmeleri beraberinde getirebilir. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçtesiniz. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Elde etmek istediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Kendi kendinizi zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Nerede durmanız ve nerede harekete geçmeniz gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılması gereken bir süreçtesiniz. Bugün enerjinin ve motivasyonunun fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. İş hayatında yeni projelere başlayabilirsin. Eğer iş arıyorsan bu zamanlarda beklentilerini karşılayan bir fırsat ile karşılaşabilirsin. Yaptığın işten keyif almak senin için oldukça önemli. Bu sebeple kendin için keyifli geçecek işler ile başlamanı tavsiye ederim. Ayrıca zorlandığın noktada iş arkadaşlarından destek almaktan çekinmemelisin. Kendini akışa bırakmalı ve bir şeyler yapabilmenin tadını çıkarmalısın. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha etkin adımlar atma şansınız var. Duygularınızı ifade etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Olumsuzlukların son bulmasıyla beraber kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız bazı gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Gerçekleştirilmesi gereken bazı planlar da gündeme gelebilir. Adım adım toparlanmaya çalışmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı bir kenara bırakmayı başaracak ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmaya başlayacaksınız. Kontrolün genel olarak sizin elinizde olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Bugün yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Bu sebeple farklı fikirlerini hayata geçirmekten çekinmemeli ve zamanını verimli geçirmeye çalışmalısın. Geleceğine yatırım yapmak için kendinden bir şeyler vermen gerektiğinin farkındasın. Bu sebeple yaptığın işe kendinden birkaç dokunuş eklemekten kaçınmamalısın. Ayrıca aşk hayatında yeni gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir ilişkin yoksa, yeni bir insan seni fazlasıyla heyecanlandıracaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Her türlü sıkıntının son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Huzura ve mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmanız gerekmekte. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Başarıya ulaşmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü olduğunuz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularla ilgili kararlar verirken biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Abartılı yaklaşımlardan uzak durmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sarf edecek olduğunuz her sözün önemini iyice kavramanız gerekmekte. Uyumsuzluğun üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün sorumlulukların ile ilgilendiğin bir gün geçirebilirsin. Son zamanlarda takındığın sistematik ve planlı çalışma düzeni, ileride işlerinin sıkışmaması için fazlasıyla yardımcı olacaktır. Fakat bugün işlerin planlandığı gibi gitmemesi, canının sıkılamasına yol açabilir. Desteğe ihtiyaç duyduğunda çevrenden yardım istemek konusunda çekimser davranmamalısın. İşlerinin sıkışmaması adına daha fazla çaba göstermeni tavsiye ederim. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Etkin yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak negatif enerjiler alıyorsunuz ancak bunun da kısa zaman içerisinde toparlanma ihtimali var. Ufak tefek sorunları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmanız gerekmekte. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bilinçli ve kontrollü olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşüncelerinizi sözel olarak ifade ederken herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun gündeme gelmeyecektir. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Her türlü sorunun ve sıkıntının çözüme kavuşma ihtimali var. Bugün iletişim yönünden oldukça yoğun olduğun bir gün olabilir. Bu yoğunluk içinde işlerin ile ilgilenemeyebilir ve sonucunda kendini fazlaca sıkışmış hissedebilirsin. Sana tavsiyem biraz bencil davranman ve öncelikli olarak kendi sorumlulukların ile ilgilenmen olacaktır. Ayrıca kendini geliştirmek adına yeni olanaklar düşünebilirsin.
Karşına çıkan fırsatları ayrıntılı bir şekilde değerlendirmeni ve aceleci bir tutum takınmaktan kaçınmanı öneririm. Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı aktarmak isterken beklenmedik bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Sağlam adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşıklığın üstesinden gelebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Hata yapmamaya çalışın. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansınız var. Başlangıçların ve bitişlerin her açıdan önemli olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Karmaşıklıktan uzak durmayı başardığınız sürece her türlü sorunu geride bırakabilirsiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacak olmanız da önemli. İstenmeyen sorunları geride bırakabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimle ilgili konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yarar sağlayabileceğiniz bazı gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Genel olarak her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Kendinize olan güveninizi net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün odak noktanı finansal konulara yöneltmen gerekebilir. Harcamaların konusunda savurgan bir tutum takınman, sıkışmana ve çeşitli zorluklar yaşamana sebep olacaktır. Fakat fazla endişeli davranmamalısın. Gelirlerini arttırabileceğin bir yol bulabilir ya da çevrenden gelen destek sayesinde rahatlama sağlayabilirsin. Sadece bundan sonrası için harcamalarını daha dikkatli yönetmeni tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar gündeme gelebilir. Sonuçlandırılması gereken bazı sorular da söz konusu olmaya başlayacak. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir aksaklıkla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik tersliklerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İçsel sorunlarınızı tamamen geride bırakmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddiyatı ilgilendiren yeni haberler alabilirsiniz. İstediklerinize adım adım ulaşma şansınız da var. Biraz olsun toparlanmaya çalışmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha meraklı yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Çevresel koşullara olan uygunluğunuz sayesinde kendinizi çok daha iyi hissetme ihtimaliniz var. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Sorunları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Bugün hedeflerin ile ilgili çeşitli fırsatlar ile karşılaşabileceğin bir gün. Kendine güvenmeli ve karşına çıkan fırsatları ayrıntılı bir biçimde ele almalısın. Kararlı adımlar ile ilerlediğin takdirde, şansın senin yanında olduğunu unutmaman oldukça önemli. Ayrıca bugün senin için önemli olabilecek bazı görüşmeler gerçekleştirebilirsin. Bu sebeple iletişim becerilerini kullanmalı ve düşüncelerini açıkça dile getirmelisin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hislerinizi açıkça ifade etmek için uygun zamandan geçiyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda soğukluk varsa üstesinden gelebileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrolün genel olarak sizin elinizde olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gerginliklerin tamamen çözüme kavuşması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir dönemde olduğunuzu da unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da her türlü sorunun ve sıkıntının kısa zaman içerisinde çözüme kavuşabileceğine işaret etmekte. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir gün. Bugün bireyselliğin ile ön plana çıktığın bir gün olabilir. Hedeflerin adına çeşitli planlamalar ve stratejiler yapabilirsin. Bu durum kararlı bir şekilde ilerlemen için oldukça önemli olacaktır. Kendini ön plana koyman ve kendin için çalışman sonucu, ileriye dönük büyük adımlar atman mümkün olacaktır. Ayrıca çevrenden duyduğun bazı dedikodular seni fazlasıyla şaşırtabilir ve rahatsız olmana sebep olabilir. Fakat sen kendini bildikçe, diğerlerinin düşünceleri senin için çok da önemli değil. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yaşadığınız sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmaya çalışın. Düşündüklerinize uygun adımlar atarken ilişkinize zarar vermekten de kaçınmanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir dönemdesiniz. Mesleki olarak toparlanmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceği bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün normalden daha geniş düşünmeye başlayacak ve uyum içerisinde adımlar atacaksınız. Sınırların yeniden belirlenmesi gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hedeflediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyden önce kendinize güvenmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün senin için fazlasıyla sosyal bir gün. Sevdiklerin ile iletişim içinde olabilir ve sorumluluklarının üzerinde bıraktığı stresten uzaklaşabilirsin. Son zamanlarda kendini işine motive edememen, birçok işin birikmesine sebebiyet verebilir. Bu sebeple bugün motivasyonunu arttırmaya çalışmalı ve daha da geç olmadan planlı ve sistematik bir şekilde çalışmaya devam etmelisin. Sana tavsiyem geçirdiğin keyifli zamanların tadını çıkarman ve zorluk yaşadığın konular ile ilgili çevrene açık olman olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Etkin adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Karmaşıklıktan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşündüklerinizi açıkça ifade etmek isteyeceksiniz. Tercihlerinizin her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Ortaya koyacak olduğunuz tavırların ikili ilişkiler açıdan önemini unutmamanız gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kariyer anlamında attığın adımların oldukça önemli olacağı bir dönemdesin. Bu sebeple dikkatli ve temkinli davranmanda fayda var. Sorumluluk bilincin yüksek hareket ettiğinde, seni fazlasıyla mutlu edecek gelişmelerin yaşanması mümkün olacaktır. Bu dönemde şansın senin ile birlikte olduğunu unutmamanda fayda var. Motivasyonunu düşüren konulardan uzaklaşmanı ve kendini hedeflerine odaklamanı tavsiye ederim.
Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi zaman zaman yalnız hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişinin ilgisini ve alakasını tam olarak üzerinizde hissedemiyor olmanız da belirleyici olabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli fazla. Karmaşadan olabildiğince uzak durmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Çok daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir süreçtesiniz. Parasal olarak rahat nefes alabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.